Sevgili arkadaşlar, bir ya da birden fazla kişinin kar elde etmek amacıyla mal veya hizmet üretmek gayesiyle kurulan tüzel yapıdır. Ticaret şirketleri, kişi ortaklıkları da dediğimiz şahıs şirketleri, sermaye ortaklıkları da dediğimiz sermaye şirketleri iki ana grupta toplanırlar. Yani Türk Ticaret Kanunu'na göre şirketler, şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri olmak üzere iki ana yapıya ayrılıyor. Şahıs şirketleri bir adi şirketler, iki kolektif şirketler, üç adi komandit şirketler olmak üzere üç tane. Şahıs şirketi tek kişi tarafından veya ortaklı olarak kurulan küçük ölçekli işletmeler. Bunlar tüzel kişiliğe sahip, tek kişi olarak değil aynı zamanda belirli sayıda ortak tarafından da kurulabilir. Sanki şahıs şirketi deyince tek kişi gibi anlaşılıyor ama değil. Şahıs şirketleri tüzel kişiliğe sahip ve ortakların şirket borçlarına karşı sınırsız sorumlu olduğu şirketlerdir. Borçlar Kanunu'nda düzenlenmekte olan adi şirketlerde yine şahıs şirketleri grubuna dahildir. Adi şirketin tanımı ve dayanağı nedir? Adi şirketler veya adi ortaklık Türk Borçlar Kanunu'nun altı yüz yirmi ve altı yüz kırk beş maddeleri arasında düzenlenmiştir. Esasında kuruluş aşamasında tüm ticaret şirketleri adi şirket hükmündedir. Adi şirketler uygulamada oldukça yaygın bir şirket türüdür. Nedeni adi şirketin kuruluşu için bir şekil zorunluluğun olmaması ve iç ilişkilerinin ortaklarca hazırlanacak olan sözleşme hükümlerine bırakılmış olmasıdır. Adi şirketin özelliklerine gelelim. Adi şirket sözleşmesi şekle tabi değildir. Tüzel kişiliğe sahip değildir. Gerçek ve tüzel kişiler tarafından kurulabilir. Ticaret siciline tescili zorunlu değildir. Gelir elde edip paylaşmak maksadıyla kurulur. Adi şirkette para, alacak, kıymetli evrak, taşınır taşınmaz emek, ticari itibar, sınai haklar gibi değerler sermaye olarak getirilebilir, konulabilir. Taahhüt edilen sermayenin türü ve miktarına bakılmaksızın elde edilen pay ortaklar arasında eşit pay edilir. Zarara da aynı şekilde eşit şekilde katlanılır. Bir tek istisnası var. Sözleşmede aksine bir hüküm varsa o hüküm uygulanır. Sözleşme ile emeğini sermaye olarak taahhüt eden ortak zarardan muaf tutulabilir. Adi şirkette idare ve temsil yetkisi tüm ortaklara aittir.
Ve bütün ortaklar rekabet yasağına tabidir. Birbirleriyle rekabet edemezler. Borçlar Kanunu'na göre adi şirkette yeni bir ortak alınabilmesi için tüm ortakların rızasının olması gerekmekte. Kural olarak kararlar oy birliğiyle alınır. İdareci atanması halinde işlemleri, olağan işlemlere ilişkin kararlar idareciler tarafından alınır. Olağanüstü kararlar tüm ortakların oy birliğiyle alınır. Şirket borçlarından dolayı tüm ortaklar birinci dereceden sınırsız ve müteselsil olarak sorumludurlar. Konsorsiyumlar, ortak girişimler, buna conventure deniyor biliyorsunuz. Birer adi şirkettir. Tekel şirketi kurmak için gerekli evraklara geldi. Kimliğinizin ön yüzünün fotoğrafı, faaliyetinizi yapacağınız iş yeri adresiniz, bu iş yeri adresiniz size ait ise tapu senedi, kiralık ise kira sözleşmesi, işinizi aracınızla yapıyorsanız araç ruhsatınızla birlikte bu belgeleri hazırlayarak gerekli müracaatlarını yapmanız gerekiyor. Şimdi burada araç ruhsatı ile ilgili bir parantez açalım. Aracınız size ait ve sıfır bir araç ise aracınızın faturası. İkinci el araç ise noter satış sözleşmesi. Kiralık ise kira sözleşmesinin bulunması gerekiyor. Aşamalarına geliyoruz. Bunların hepsi aynı, ortak. Bir, şirket ünvanı belirlenecek. Şirket ortakları ve hisse tutarları belirlenmeli. Tüm şirket türleri için minimum bir ortak yeterlidir. Şirketin merkez adresi belirlenmelidir. Şirket müdürünün veya temsilcinin kim olacağı kararlaştırılmalıdır. Sermayesi ve payları belirlenerek yazılmalı. Dörtte biri peşin ödenmeli. Kalan kısmın ne şekilde ödeneceği belirlenmelidir. Şirket ünvanını belirledik. İkincisi, şirketin ana sözleşmesinin hazırlanması gerekiyor. Şirket sermaye büyüklüğünün şirketin hayatını devam ettirebilmesi için yeterli gelir sağlayıncaya kadar geçen süre içinde nakit ihtiyacını karşılayacak kadar olması beklenir. Şahıs firması için sermaye tutarı bin ile beş bin lira arasında olabilir. Limited için minimum sermaye tutarı on bin lira, anonim şirket için minimum sermaye tutarı elli bin liradır. Şirketle ilgili ilanların nasıl yapılacağı belirlenmeli burada. Şirketten ayrılmanın, imtiyazlı hissenin olup olmayacağı ve kar dağıtımının detayları şirket ana sözleşmesinin olmazsa olmazlarından arkadaşlar. Şirket ana sözleşmesini hazırladığında üçüncü aşamada ana sözleşmenin ticaret sicilinde onayı gerekiyor.
Her ilin ticaret odasındaki evrak içerikleri ile işlem sıra ve şekilleri farklılık gösterebiliyor. Ama genel hatları var. Bunlar ancak MERSİS sistemine geçmeyen illerde farklılık gösteriyor. Diğerlerinde aynı. MERSİS'e geçmeyen illerde ana sözleşme tescil talepnameleri ve imza beyanları noterlerde hazırlanmaktadır. Şirket ana sözleşmesi mali müşavir tarafından hazırlandıktan sonra MERSİS sistemine aktarılır. Sistemin ilgili bölümlerine madde madde bilgiler girildikten sonra onay aşamasında kayıt numarası alınır. Alınan kayıt numarası ile Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne yetkili memura gidilerek kayıt numarası iletilir ve ana sözleşme memur huzurunda ortaklar tarafından imzalanarak onaylatılır arkadaşlar. Şirketin ana sözleşmesi ticaret sicilinde onaylandıktan sonra da şirket müdürü atamak var. Şirket müdürü tüzel kişinin müdürlüğe seçilmesi halinde gerçek kişi de olabiliyor, tüzel kişi de olabiliyor. Tüzel kişinin müdürlüğe seçilmesi halinde tüzel kişi adına ve tüzel kişi tarafından belirlenen bir gerçek kişinin adı, soyadı, adresi, uyruğu, T C kimlik numarası, eğer yabancı uyruklu ise yabancılara mahsus kimlik numarası ve vergi numarası içerecek şekilde yetkili organ kararı ile tüzel kişi tarafından belirlenen gerçek kişinin Türkiye'de oturuyor veya ikamet ediyor olması halinde ise ikamet tezkeresi ve Türkçe tercümeli noter tasdikli pasaport sureti hazır olacak. Müdürün yabancı uyruklu tüzel kişi olması halinde tüzel kişinin güncel bilgi kayıtlarını içeren belge, bu belgenin şirketin tabi bulunduğu ülkedeki Türk konsolosluğu veya yabancı resmi belgelerinin tasdiki mecburiyetinin kaldırılması sözleşmesi hükümlerine onaylanmış veya bunların noterden onaylı Türkçe çevirilerinde yaptırılmış olması gerekiyor. Sermayenin asgari blok tutarını yatırımına dair bankada yazı, rekabet kurumu payı, banka dekontu bu oda veznesine yatırılacak. Gelelim beşinci aşamaya. Ticaret odası şirket kuruluşu için gerekli belgeler, şirket yetkilisi imza beyanı iki adet. Bunlar ticaret odasında yaptırılabilir arkadaşlar. Oda kayıt beyannamesi. Ama muhakkak ortakların fotoğrafları kayıt beyannamesine yapıştırılmalıdır. Şirket kuruluşu başvuru formu üç adet hazırlanacak. Yabancı ortak var ise bir nüsha kuruluş bildirim formu ilgili yerler doldurularak yetkili tarafından imzalanmalıdır.
Yabancı uyruklu gerçek kişi ortakların tercüme edilmiş noter onaylı pasaport suretleri, vergi dairesine alınacak vergi numarası veya yabancılara mahsus kimlik numaralarını gösteren belge, ayrıca Türkiye'de ikamet ediyorsa noter onaylı ikamet tezkeresi. Mersiz'den alınmış ana sözleşme ortaklar tarafından veya yetki verilmiş kişiler tarafından ticaret odasında imzalanacak arkadaşlar. Mersiz sisteminde olmayan illerde noter onaylı ana sözleşmesi üç adet olacak. Yabancı sermayeli şirket kurulu için ise dört adet. Ortak olmayan müdürler için görevi kabul ettiğine dair imzalı noter onaylı belge. Ortaklar dışında müdür bulunması halinde müdürler randevu saatinde ilgili birimde muhakkak hazır bulunmalıdır. Şirket unvanı altında imza beyanı huzurda düzenlenecektir arkadaşlar. Hazırladıktan sonra ne yapacağız? Biz bunlarla ticaret sicil müdürlüklerine götüreceğiz. İlgili harçlar başvuru esnasında yatırılacak vezneye, başvuru onaylandıktan sonra tescil yazısı, sicil tasdiknamesi ve faaliyet belgesi muhakkak alınmalıdır. Limited şirket kuruluş evraklarının hazırlanması ticaret sicil müdürlüklerinde yapılacaktır. Tescilden sonra ana sözleşme ve şirket defterleri ticaret sicilden teslim alınır arkadaşlar. Şirket ana sözleşmesi ile vergi dairesine gidilerek potansiyel vergi numarası alınır. Mersis sistemine geçilmiş yerlerde Mersis üzerinden de alınır. Bu numara şirket tescil edildikten sonra şirketin geçerli vergi numarası olacaktır. Ancak kuruluş aşamasında eğer ki biz anonim şirket kuruluşu yapıyorsak şirket sermayesinin dörtte birini yatırabilmek için potansiyel vergi numarasına ihtiyaç vardır. Bankaya gidilerek ortaklar tarafından şirket adına sermayenin yüzde yirmi beşi bloke ettirilir ve bankadan ilgili ticaret memurluğuna hitaben bilgi yazısı alınır. Eğer ki limited şirket kuruluşu yapıyor iseniz direkt sermaye tutarının tamamını daha sonra da yatırabileceğiniz gibi daha sonra da yerine getirebilirsiniz. Bloke tutarı şirket tescil olduktan sonra şirket işlemlerinde kullanılmak üzere nakit çekilebileceği gibi açılacak şirket hesabına da aktarılabilir arkadaşlar. Aynı zamanda Rekabet kurumu payı da ticaret odası veznesinden yatırıldığı için bankaya gitmenize hiç gerek yoktur bunlar için. Şirket ana sözleşmesinin ticaret sicilinde tescilinden sonra şirketimiz tüzel kişilik kazanır. Şirketi temsil edecek olan şirket müdürü noterde şirket unvanı adı altında atacağı imza örnekleriyle imza sürkülerini hazırlatır. İmza sürküleri şirket adına yapılacak tüm işlemlerde artık geçerli olacaktır ve zorunludur, gereklidir. Şirketin tescil edildiği gün yasal olarak zorunlu olan tüm defterler noterde tasdik ettirilmelidir. Şirketlerde defteri kebir, büyük defter, yevmiye defteri, envanter defteri, yönetim kurulu karar defteri, ortaklar pay defteri, damga vergisi defteri, bu defterlerin tasdikleri ticaret sicilde yapılacaktır arkadaşlar. Şirketin tescilinden sonra vergi dairesine başvurduğumuzda işe başlama bildiriminin verilmesi için, kayıt işlemlerinin yapılabilmesi için yanımıza götüreceğimiz evraklar, onaylı ana sözleşmemiz, onaylı imza sürküleri, kira kontratı veya tapu fotokopisi, şirket tescil yazısı ve sicil tasdiknamesinin aslı, şirket ortaklarının ikametgah adresleri, kimlik asılları veya onaylı suretleri, şirket ortaklarının noter tasdikli kimlik örneklerini yanımıza alıp öyle gideceğiz arkadaşlar. Vergi dairesi bu bilgilerin doğruluğunu kontrol etmesi lazım. Önce şirketin adresini kontrol edecek. Burada bir yoklama tutanağı düzenleyerek şirket yetkilisinin imzasını alacak. Düzenlenen tutanak sonrasında şirket vergi dairesinden vergi levhasını talep edebilir. Yeni düzenleme ile her mükellef değil, risk odaklı yoklamalar da yapılabilmekte. Ha, bunu da bilelim ya, parantez içi hükmü olarak da. Mali müşavir yetkisini kullanarak sözleşme yaptığı mükellefin vergi levhasını yoklamayı beklemeden de onaylayabilir arkadaşlar. Böyle bir de düzenleme getirildi. Bu işlem kuruluş süreci kısalttığı gibi işlemlerin hızlıca tamamlanmasını da sağlar. Tüm bu evraklar ile vergi dairesine müracaat edildiğinde kira kontratı ve S M M M, serbest mali müşavir meslek sözleşmesine göre damga vergisi beyanı verilir ve tahakkuk eden tutar ödenir. Daha sonra sicil servisine bütün evraklar teslim edilir ve açılış müracaatı tamamlanmış olur. Onuncusu Bağkur işlemleri. Sıra geldi Bağkur'a. dört B sigortalılığı için eski Bağkur'a Şimdiki S G K'ya kayıt olmak gerekiyor. S S K'lı değilseniz gerekmiyor. on birinci aşama yazar kasa işlemleri. Eğer perakende iş yapıyorsanız gerekiyor. Toptancıysanız gerekmiyor arkadaşlar yazar kasa işlemleri. Yazar kasa izin dilekçesini doldurup vergi dairesinden bu izni alacağız. Daha sonra yazar kasa bayisine gidip gerekli işlemleri yapabilirsiniz. Yazar kasanın vergi dairesine gidip izni alabilmeniz için yanınıza götüreceğiniz şeyler: yazar kasanın faturasının fotokopisi, yazar kasa izin belgesinin fotokopisi, yazar kasanın ilk fişi kullandığınızı belgelemek açısından, yazar kasa ruhsatının ilk üç sayfasının fotokopisi. Bu evraklarla vergi dairesine gidip ödeme kaydedici cihazlara ait yazar kasa kullanım belgesini onaylatabilirsiniz. Eğer ki şirket ticaret yapacaksa ticaret odasına, sanayi dalında bir faaliyet gösterecekse sanayi odasına kaydolmak durumundadır. Ticaret odası başvuru formu veya sanayi odası başvuru formu, ticaret sicil gazetesi, müdür imza sirküleri, şirket ana sözleşmesi, şirket ortaklarının nüfus cüzdanı suretleri ve şirket ortaklarının ikametgahı il muhaberleriyle beraber ticaret ve sanayi odasına gideceğiz ve kaydolacağız. De belediyeye gitmemiz lazım. Belediyeye giderken yanımızda bu belgelerle gittiğimizde biz oradan iş yeri açma ve izin ruhsatını çıkartırız. Çevre temizlik vergisini yatırırız. Giderken iş yerinin kira kontratını götürmeyi unutmayacağız. İş yeri sahibi isek, iş yeri sahibi isek tapumuzun fotokopisini götüreceğiz. Buradan bize büromuzun ya da iş yerimizin metrekaresini söyleyecekler. Bunu unutmayalım. Ticaret odası kayıt suretini götüreceğiz. Vergi levhamızı götüreceğiz. Ticaret sicil gazetesini götüreceğiz. Neymiş arkadaşlar? Ticaret odası kayıt sureti, vergi levhamız ve ticaret sicil gazetemizi götüreceğiz. Eğer ki iş yerimiz e, bize aitse tapumuzu, e, değilse kira kontratını yanımıza alacağız, gideceğiz. İş yeri açma ve izin ruhsatını çıkartacağız ve bu arada da çevre temizlik vergisini yatıracağız arkadaşlar.